Evet sevgili dostlar, tekrardan merhabalar. Şimdi birkaç erken dönem lahit mezar, lahit örnekleriyle sizi tanıştıracağım. Şimdi burada KLAZOMENAİ yani günümüz Urla bölgesinden çıkarılmış olan arkaik döneme ait lahitler var. Bunlar tabii ki de terakota yani pişmiş toprak yani kilden yapılmış olan lahitler. Mermer lahitlere nazaran daha erken dönemler. Bunlar arkaik dönemde yapılmış olan sanatsal özellikleri ve formları oldukça zengin eserler. Bunlar dediğim gibi günümüz İzmir, Urla, Klazomenai'den ele geçirilmiş, çıkarılmış. Şimdi birkaç örneğini sizler için burada tanıtacağım. İsterseniz bir görelim. Şimdi bunlar arkadaşlar milattan önce 7. yüzyılın son çeyreği ve işte milattan önce 630 ve 5. yüzyılın ortalarına kadar üretimi devam eden, özellikle sevgili dostlar kremasyon gömü tekniği dediğimiz yakarak gömme, yani yaktıktan sonra küllerin urne dediğimiz bir kabın içerisine konularak defnedilmesine paralel olarak aynı dönemde üretimi devam eden lahit mezar tipolojileri. Tabii ki de bunlar sanduka mezar sınıfına girer ayrıca. Şimdi burada erken döneme ait lahit mezar örneklerini görmekteyiz. Bakın dikkatimizi çeken birkaç detay. Bakın böyle doğal motifler çok dikkatimizi çeker arkadaşlar. Böyle çeşitli canlılar, bakın işte arkasına dönmüş olan bir geyik. Aynı zamanda Artemis kültünü simgeler ve temsil eder ve doğadan özellikle böyle dikkatimizi çeken diğer yakada bir aslan, tabi gücü, kudreti ve otoriteyi temsil eder. Hemen onun karşısında başka bir aslan motifi ve ortada böyle sarmaşık yaprak motifleri ve doğal motifler. Devam ediyoruz. Bakın spiral sarmal yapılardan ziyade arkadaşlar bu grifonlar var burada. Antromorfik canlılar. Bakın bunlar özellikle mitolojide çokça karşımıza çıkar. Gerek antik Grek yani Yunan, gerek işte Anadolu'nun çeşitli kültürleri, gerekse Mezopotamya ve Mısır'da da çokça karşımıza çıkan örneklerdir bunlar. Şimdi burada dikkatimizi çeken diğer bir unsur ise bakın lahit mezarın hemen üst kısmında bir av sahnesi dikkatimizi çekmektedir. Bakın buradan görüyor musunuz? Şöyle sizler için yakınlaştırmak isterim. Burada büyük bir av sahnesi vardır sevgili dostlar ve avcıların ayaklarının dibinde köpeklerin varlığı dikkat çekicidir ve atlara paralel olarak bu av partisine katılmışlardır. Günlük hayattan özellikle sosyal çeşitli detayları burada çekip bizlere simgelediklerini ve sergilediklerini görüyoruz. KLAZOMENAİ toprak yani terakota pişmiş lahit mezarlar. Arkadaşlar özellikle dikkatimizi çeken bir detay daha var burada. Bakın meander dediğimiz zikzaklı yapılar. Bakın şu meanderler, bunlar ismini özellikle Menderes Nehrinin zikzaklarından almış olan ve antik Yunan kültürüne girmiş ve daha sonra birçok sanat akımında karşımıza sık sık çıkan ve günümüzde de birçok mimari yapıda varlığını gösteren motifler. Şöyle lahit mezarımızın içine baktığımız zaman oldukça geniş bir hazneye sahip olduğunu, dikdörtgen formda bir geometrisinin olduğunu ve içinin oval, gayet konforlu bir şekilde bezendiğini görüyoruz. Günümüze kadar uzanmış, gelmeyi başarmış, gayet başarılı bir çalışma. Umarım sizler için güzel bir çekimdir değerli dostlar.